Beslenemiyoruz bile. Türk milleti beslenmiyor. Karın doyurmak beslenmek değil. Yani insanların sadece ekmekle, çorbayla, bir iki parça bir şeyle yemek yemesi beslenmek değil. Biz insanlarımızı doğru düzgün besleyemiyoruz bile. Türkiye gibi bir cennet vatanda insanlarımız beslenemiyor. Karın doyuruyor sadece. Oysa biz bugün beslenmeyi konuşmalıyız. Ha, onu bile konuşmamalıyız. Yani refahı konuşmalıyız. İnsanlar tiyatroya gidebilmeli, sinemaya gidebilmeli. Ya on altı on yedi yaşındaki bir çocuk, on sekiz yaşında, yirmi yaşında bir çocuk. Ya kız arkadaşının yanındaki o duyduğu utancı ben hissediyorum. Yani onu bir yere götürse ona bir şey ısmarlayamayacak. Ismarlasa akşam gidip babasının yüzüne nasıl bakacak, bir daha harçlık isteyemeyecek. Ben gençliğimizi bu sarmaldan kurtarmak istiyorum. Yani bir çocuk bir tweet attığında gelecekte kaymakamlık sınavına girdiğimde bu tweet önüme gelir mi düşünmemeli.